Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi, kültürel zenginliği, aynı zamanda doğal güzelliğiyle ünlü ilimiz Gaziantep'ten sesleniyoruz. Biliyorsunuz Gaziantep, Güneydoğu Anadolu bölgesinin kalbinin attığı yer ve sizler için sektörün nabzını tutacağız ve Bozdoğan Ticaret'in konuğu olduk. Yanımızda mağaza müdürü Sayın Selçuk Bozdoğan var. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Öncelikle Selçuk Bozdoğan'ı biraz tanımak istiyoruz. İzleyicilerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Liseyi Gaziantep'te bitirdikten sonra eğitimime İstanbul Özel Işık Üniversitesi'nde devam ettim. İngilizce işletme okudum. Daha sonra tekrar sektörde, mağazalarımızda babama yardımcı olmak için mağazaların başına geçtim. Şu anda şubelerimiz var.
Tebrik ederiz.
beş tane şubemiz var. üç kardeşiz. Bir kardeşim en küçüğümüz Kıbrıs'ta eczacı. Diğer kardeşim şu anda İngiltere'de eğitimini tamamlamaktadır. Biz de babamla beraber şu anda burayı işletiyoruz.
Tebrik ederiz efendim. Ee, burası oldukça büyük bir mağaza. Gaziantep'te beş tane şubemiz var.
beş tane şubemiz var.
Harika.
Şu anda merkez mağazamız yaklaşık üç bin metrekareden oluşmakta. Diğer mağazalarımız da biner metrekarelik.
Hı hı.
Züccaciye alanında elektronik ev gereçleri, beyaz eşya ve mobilya alanında faaliyet göstermekteyiz.
Gaziantep'in en büyük mağazalarından bir tanesi. Sektördeki yeriniz, potansiyeliniz size göre nedir?
Sektördeki yerimiz, potansiyelimiz Gaziantep'e göre şu anda Gaziantep'te cirosal anlamda zaten birinciyiz. Yaklaşık son üç yıldır vergi listesinde her zaman ilk yüzdeyiz. Bağlı olduğumuz markalarda bölge birinciliklerimiz, Türkiye'de ilk beşte yerimiz vardır. Züccaciye alanında biraz daha yeniyiz. Yaklaşık iki yıl kadar oldu girdiğimiz.
Hı hı.
Onda da hedefimiz yine bölge birincisi olmak.
Türkiye'nin önde gelen isimleriyle çalışıyorsunuz. Hangi firmalarla çalıştığınızı öğrenebilir miyiz?
Vestel'le çalışıyoruz, Zorlu Holding. Profilo'yla çalışıyoruz. Bellona markamız da mevcut. Casper elektronik bilgisayar bölümünde Eksper var. Sony, Toshiba ile çalışıyoruz. Züccaciye bölümünde Karaca, Schafer, Emsan gibi devasa markalarla birlikteyiz.
Hepsi zaten kendini kanıtlamış e, firmalar ve ürünleri oldukça kaliteli, garantili, değil mi?
Evet. Evet.
Önemli olan bu. Ve bu da müşterilerinizin avantajına. A'dan Z'ye zaten efendim tüm ürün çeşitleri mevcut.
Tabii evlenecek, evlenecek aileler gelip buraya perde haricinde bütün düğün eşyalarının hepsini alıp çıkabilirler.
Her zevke göre. Hı hı. Peki ödeme kolaylığı sağlıyor musunuz?
Ödeme kolaylığı tabii ki sağlıyoruz. Gaziantep'te zaten en büyük açık hesapla çalışan biziz. Yani tüketicinin illa peşin parası veya kredi kartı olmasına gerek yok. Kendisine açık hesap yapıyoruz. Taksite aylık gelip bize elden yatırabiliyor. Öyle bir kolaylık da sağlıyoruz.
Hı hı.
Peki hedefleriniz arasında sektörünüze dair daha neler var?
Hedeflerimiz arasında sektöre dahil artık e, Gaziantep'te zaten birinciyiz. Artık öncelikle bölgesel yakındaki illere dağılmak, daha sonra da Türkiye'ye şubeleştirmek.
Çok güzel. Ee, burada tabii ki dikkatli ve titiz çalışan profesyonel bir ekibiniz var Selçuk Bey.
Evet.
Kaç kişiyle hizmet veriyor Bozdoğan Ticaret?
Şu anda altmış kişiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
altmış tane bizimle beraber çalışan arkadaşımız var.
Çok güzel. Peki müşterileriniz sizi neden tercih ediyorlar? Farkınız nedir?
Evet, diğer bayi arkadaşlarımızdan farkımız birazcık güvene dayalı. İnsanların sadece cebindeki parayı almaya çalışmıyoruz. Onların ihtiyacını karşılayıp herhangi bir sorunda her zaman onların yanında oluyoruz. İnsanlara bu güveni vermemiz kolay olmadı tabii ki. Babam yaklaşık bir yirmi beş yıldır bu sektörün içerisinde, otuz yıldır. Yani insanlara bir kez güven verdik. Güven çok zor kazanılan fakat çok kolay kaybedilen bir şeydir. Bizler de babamın idealleri doğrultusunda ilerliyoruz.
Çok güzel. Peki sektörünüzün sıkıntıları var mı Selçuk Bey?
Sektörümüzün sıkıntıları şu anda büyük marketler, ülkemize yabancı kökenli marketler giriyor. Bunlar hem ülkemizin e, nedir onun adı? Ülkemizin hem ekonomisine zarar, biraz ithalata dayalı olduğu için hem cari açığı büyütüyor, hem de elde ettikleri karlar diğer ülkelere gitmekte.
Hı hı.
Bunlar büyük marketler bizim gibi esnaflara birazcık zarar vermekte. Tabii ki bu Gaziantep'te bizi çok fazla etkilememektedir. Fakat diğer batı bölgelerinde diğer esnaf arkadaşlar biraz daha fazla etkilemektedir.
Ama siz müşteriye yeteri güveni sağladığınız için sektörde sağlam.
Kesinlikle. Çünkü büyük marketlerde açık hesap verilemiyor.
Hı hı.
Sadece kredi kartı veya peşin para. Karşılarından sıcak bir ortam yoktur. Bir oturup insanlara çay ikram etmiyorlar. Biz burada insanlarla yeri geliyor sadece satış değil, sohbet de ediyoruz. İnsanlar yolu düşünce buraya uğrayıp bizimle çay içiyor, dertlerini paylaşabiliyor. Sıcak bir yer burası.
Kesinlikle öyle. Selçuk Bey bu konuda mütevazı davransa da hakimiyet gerçekten kendisinin üzerinde, gelen müşteriyle birebir ilgileniyor.
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim böyle bir yayına bizi kattığınız için şeref duyarız.
Sağ olun. Başarılarınızın devamı diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün Gaziantep'ten, merkezden, Bozdoğan Ticaret'ten seslendik. Selçuk Bey'den sizler adına bilgiler aldık. Burası gerçekten konforlu, bütün ürünlerin bulunduğu bir aile şirketi. Herkesi buraya bekliyoruz. Evinizi yenilemek istiyorsunuz ya da yeni evleneceksiniz. Mutlaka uğrayın karar vermeden önce diyoruz. Evet, şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.